Merhaba sevgili boğalar. İyi pazarlar diliyorum herkese. Tabii izleyenler farklı farklı günlerde izleyecekler. Onlar için de hangi gündelerse onlara muhteşem bir gün geçirmelerini diliyorum. Sevgili boğa burçları, uzun bir fal olacak. Yani böyle gerçekten uzun soluklu bir yolculuğa çıkmış gibi hissedebilirsiniz bu falla. Bileti alıp uzak diyarlara, insanın gerçekten böyle çok sevdiği, içini açan ferah bir manzarada gidiyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Uzun bir fal olmasını istedim çünkü iyi bir elektrik alıyorum kesinlikle bu faldan ve iyi bir etkileşim alacağını düşünüyorum. O yüzden ne kadar boğa arkadaşınız varsa sizinle birlikte koşun koşun onları çağırın diyorum. Onlar da gelsin çünkü gerçekten hani böyle evlilik programları olur ya arkadaşlar, paravan açılmadan önce insan böyle içi titreşir, yani iyi bir elektrik alır ondan. Gerçekten bu faldan öyle bir enerji, öyle bir hissiyat hissettim ve gerçekten biz de hani böyle enerjiyle var olan, işte o titreşimlerden beslenen insanlar olduğumuz için bu falın size iyi gelmesine canı gönülden, içtenlikle isteyerek hemen falınıza geçelim diyorum. Sevgili boğalar, bakalım sizin için Temmuz ayında neler gözüküyor. Öncelikle sevgili boğalar, gerçekten falınızın içi şu şekilde gayet temiz ve ferah olarak çıkmış. Yaka gibi bir görüntü var sanki arkadaşlar, böyle asma köprü olur ya, bir kadın bir erkeğin birbirleriyle böyle kavuşmayı beklediklerini görüyorum. Asma köprü aralarında bir şeyler oluşturulduğunu gösterir. Aynı zamanda bu asma köprü o kadar incelikli oluşturulmuş ve döşenmiş ki sanki böyle örgü örgü olduğunu görüyorum. Hani örgüyü örmek nasıl zorsa baktığımda gerçekten bir tüm köprünün böyle bir örgüyle dediğim gibi oluştuğunu düşünün. Gerçekten iyi emek verilmiş bir durum olduğunu görüyorum ve onların aralarında sanki bir şeylerin oluşması için bir zamana ihtiyaç var ve tam o zamana da girmişsiniz aslında. Gireceksiniz Temmuz ayı ile birlikte. Karşınızdaki insanın sanki böyle bir yokuştan çıktığını görüyorum. Yani siz farklı farklı zamanlarda farklı farklı işlerle meşgul olmuşsunuz ve siz böyle bir çakıl taşları toplayıp o yoldan mesela bir çantaya aktarmış gözüküyorsunuz. O ise çıktığı yokuştan biraz yorulmuş gözüküyor. Bunun anlamı nedir? Mesela sizin bir boğa burcu olarak o çantanızda olan şeyler aslında biraz materyalist dünyayı temsil eder. Yani siz aslında bir şeyleri sağlamlıkla toplamışsınız, diretmişsiniz olarak gözüküyor. Karşınızdaki insan da sanki hayatla ilgili uğraşılarında böyle biraz yorulmuş. Baktığımda da diğer tüm meseleleri böyle bir kenara atarak, yani eskiyi süpürerek size bir gelişi olacağını görüyorum. Bu insan zaten sizin böyle sağlam, kararlı duruşunuza her zaman nasıl desem hayran çıkmış kesinlikle ve onunla ilgili böyle gelişmeleri ben bekleyin derim mutlaka. Aynı zamanda böyle bir topuklu ayakkabı simgesi var sevgili arkadaşlar. Topuklu ayakkabı simgesi kahve falının içinde aslında çok güzel bir semboldür. Yani böyle iki anlamı vardır. Mesela öncelikle bir hafif bir sıkıntıyı ifade eder ama bu hafif bir sıkıntı hani nasıl desem, kadınlar topuklu ayakkabı giyince böyle kendini güzelleşir, rahat hisseder ama yolda yürümesi de bazen böyle hani sıkıntılıdır falan ama yine de onun insana kattığı böyle bir yükseltişi, bir havası vardır ya. Aynı buna benzer çok böyle hafif sayılabilecek bir durum olabilir. İkinci anlamı ise bir davettir ama aşka davettir. Yani böyle bu ayakkabının götürdüğü yol sizi bir şekilde aşka götürüyor olarak gözüküyor. Bugünlerde böyle bir düğün davetiyesi alırsanız kuzenden, eşten, dosttan, herhangi bir yerden bunu kaçırmayın, mutlaka gidin diyorum. Çünkü o gittiğiniz yerde siz hayata biraz böyle şey bakan insanlarsınız. Hani sağlam, net duruşlu. Hiç başıma gelmez yani. Hani şu anda hiç aşk modunda değilim diye düşünüp zaten bu aşk size bir şekilde gelecek düşünüyor, gözüküyor ve böyle hiç düşünceniz yokken aniden gelişecek bir olayla karşınızdaki insanın da hani karakterli duruşu olsun, efendiliği olsun güzel bir atmosfer yakalayacak gözüküyorsunuz. Sizi böyle gerçekten bir akşam mesela özellikle 8 gibi bir saatte görüp beğenip siz elinizde telefonla hiç oralı değilken böyle aranızda bir atmosfer, iyi bir enerji yakalayışı mutlaka olabilir sevgili boğalar.
Bunun haricinde böyle nasıl desem, hani çocukların bindiği mesela insanı böyle taşıyan şeyler olur ya, size hani böyle biraz oyun parkı gibi aslında ama sizin bu tırtıl gibi gözüküyor. Yani bu binip gittiğiniz ve sizi bir noktaya doğru götüren bir tırtıl ve sanki bir kelebeğe dönüşüyorsunuz. Burada sizin için bir dönüşüm olacağını ben mutlaka söyleyebilirim. Planladığınız bir takım durumlar yolunda gidecek ve zaten siz bir şeyleri doğru başlatmışsınız ve onların sonradan bir şekilde devamı gelmiş gözüküyor ve artık o kozanızdan çıkıyorsunuz. Pamuk gibi gerçekten böyle kendinizi hoş hissettiğiniz, zirvede hissettiğiniz zamanlar sizin için mutlaka gelecek diyebilirim. Aynı zamanda muazzam bir güçte hissediyorum. Çünkü bir mesela böyle kartal simgesine benzer bir kartal da var. Kartal aslında Boğa burcunun yıldızıyla da çok uyumludur. Yani ilişkilendirilmiştir zaten kartal ve boğa. Çünkü kartal da böyle çok güçlü, çok keskin bakışları olan, yüksekten uçmayı seven bir hayvan olduğu için Boğa burcunun tam o karakteriyle aslında uyumlu ve baktığımda da burada bir güç var. Şimdi parasal anlamda da özellikle değinmek istiyorum bazı noktalara. Parasal anlamda da boş geçmek istemiyorum. Bu aralar bazı yatırımlar sizin için olabilir. 2 hafta içerisinde elinize geçecek olan bir takım paralar olabilir. Banka işleriniz böyle varsa bir takım beklentileriniz, çekleriniz, senetleriniz, bunlar bir şekilde değerlendiriliyor olarak gözüküyor. Yani zaman içerisinde aslında geçmişten günümüze gelen bir şey için bir şey gibi gözüküyor sizin için. Geçmişte öyle bir şey yapmışsınız ki mesela böyle çok önemli bir noktada çok önemli bir ekim yaptığınızı görüyorum ve onun aslında şu an tam böyle toplanma zamanı, yani hasat zamanı diyebilirim sizin için ve bu bir verdiğiniz aynı nar tanesi gibi toprak ekimiyle sanki buğday gibi böyle bin oluyor olarak gözüküyor ve dediğim gibi burada yani arkanıza yaslanacaksınız, sadece rahat edeceksiniz, keyfinize bakacaksınız. Tam da ben aslında bunu istiyordum dediğiniz durumlar sizin için oluyor olarak gözüküyor. Parsel parsel mutluluklar onunla birlikte dağılmış hayatınıza diyebilirim mutlaka.
Bunun haricinde bu aralar temkinli olun derim arkadaşlar. Çünkü Boğa burcunun böyle biraz yani o temkinli olmaya ihtiyacı olan bir burçtur. Neden? Çünkü çok başarılıdır. Meyve veren ağaç taşlanır demişler ve boğaları böyle yani dışarıdan mesela gözleyen insanlar, onların işte mutluluğunda gözleri kalan insanlar olabilir sevgili boğalar ve baktığımda onlara karşılık vermiyorsunuz zaten, burada bir karşılık verme durumu görmüyorum. Bir insan tamamen ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa her zaman onu çeker ve dışarıdan hiçbir zaman etkilenmez. Mutluluğu düşünen arkadaşlar mutluluğu çeker ve mutlu yaşar ve böyle hani dediğim gibi her zaman hayatta o mutluluğu, pozitifliği, neşeyi, zenginliği, tabii gönül zenginliğini düşünün ve çekin derim. Burada da zaten korunduğunuzu mutlaka görüyorum. Şimdi sizin için 3 tane kart seçeceğim. Bakalım kartlarınızda neler var. Değnek dokuzlusu, değnek kralı ve kupa ikilisi kartları gelmiş. Şimdi değnek dokuzlusu burada başından da sarılı zaten. Savaştan yeni çıkmış, hayatında yenilikler isteyen, hayatıyla ilgili mesela böyle mutlu gelişmeleri gözleyen, kendine bir sınır çizmiş bir askeri savaşçıyı gösterir. Şimdi baktığımda da değnek kralının geleceğini görüyorum. Değnek kralı hatta böyle size bir bakıyor arkadaşlar. Ne yaptığınızın farkında, yani kendinize o çizdiğiniz sınırın elinize alıp tek bir değneği dik duruşunuzun farkında ve bu mesela kral çok böyle ateş ateş bir kraldır, yani kendisini o kadar güçlü hisseder ki bunu aslında başka insanlara da böyle hissettirmek ister ve ben geldim, der gibi böyle geliyor artık. Hani tek başına o değnekle olmak zorunda değilsin. Ben artık senin için varım, senin için bu dünyada her zaman her şeyi yapmaya hazırım gibi. Kupa ikilisi de bunun böyle çok güzel kadersel bir tanışma olacağını gösteriyor. Birbirlerine samimiyetle böyle adapte olabilecek gerçekten de insanların hadi gel bana der gibi böyle sarılacak gerçekten kıymetli, muazzam anlar yaşayacaksınız diyebilirim. İlişkisi olanlar ya da işte mesela evli olanlar için de iyi bir etkileşim, iyi bir iletişim olacağını gösteriyor karşılıklı. Sizin için kesinlikle Temmuz ayında böyle bol bol mutluluk, bereket, heyecan, hani üstünüze gittiğiniz olaylarda kazanç var mutlaka. Keyfiniz oldukça yerinde olacak. Geldiğiniz, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Her zamanki gibi görüşmek.